Bu yaşadığımız saltanat devrine ve iktidara karşı, faşizme karşı omuz omuza.
Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu Ege Bölge Temsilciliği Genel Merkez'in başlatmış olduğu Gelirde Adalet, Vergide Adalet ve İnsanca Yaşanacak Bir Ücret sloganıyla İzmir'de yürüyüş düzenlendi.
Daha başlangıç, mücadeleye devam.
Basmane Meydanı'nda toplanan işçiler Konak Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü. Basın açıklamasına DİSK yöneticileri ve üyeleri katılırken İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'le Konak Belediye Başkanı ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı Abdül Batur da işçilere destek verdi. Milletvekillerine çağrı yapan DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, vergi sistemini böyle eleştirdi.
Günlerdir, aylardır gelirde adalet, vergide adalet mücadelesi veriyoruz. Bir taraftan yüksek enflasyon karşısında her gün daha fazla yoksullaşıyoruz. Diğer taraftan ağır vergi yükü altında ücretlerimiz geriliyor. Dünyada başka hiçbir ülke yok ki işçiler patronundan daha fazla vergi versin.
Çerkezoğlu, asgari ücret gündemiyle ilgili değerlendirmelerde bulunarak çağrı yaptı.
Meclisteki bütün siyasi partilere, 600 milletvekiline meclise sunduğumuz adil bir vergi sistemi için kanun teklifini oy birliğiyle meclisten geçirmeye çağırıyoruz. Bir ortalama ücret olan asgari ücretin 15 kişinin bir masanın etrafında toplanıp milyonların hakkında karar verdiği bu sürece hayır demek için alanlardayız. Ve enflasyon tek haneli rakamlara düşene kadar asgari ücretin yılda 4 kez güncellenmesi gerektiğini söylüyoruz.
2023 yılının sonuna gelirken nasıl bir yıl geçirdiklerini sorduğumuz işçiler Bir TV mikrofonumuza konuştu.
2023 yılı işçiler için vergi, adaletsizlik vesaire şu an yani görebiliyoruz. Verilecek zam ortada, gelen zamlar ortada. Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz yani. Ben bekar bir insanım. Ben geçinemiyorum. Evlilere Allah kolaylık versin diyorum.
Devletin öldüğünü göstermektir yani bunlar. Verginin indirilmesini talep ediyoruz. Yani bizim çıkarlarımız için yürüyeceğiz yani.
Herkes evine yemeğini, etini, sütünü götürebilsin, peyniri, yumurtasını götürebilsin. Başka bir beklentimiz zaten yok bizim.
Yani asgari ücrete zam yapılmasın, yapılan zamlar geri çekilsin, insanlar da hayatlarını sürdürebilsin.
Pazara çıkıyorsunuz, markette çıkıyorsunuz, hiçbir şey alamıyorsunuz. Biliyorsunuz kiralar arttı gidiyor. Yani şu durumda kiraların artmasından dolayı asgari ücretin çok iyi bir duruma gelmesi gerekiyor.
İşçi hep eziliyor. Yine ezileceklerini düşünüyorum yani.